Yapmalıydın, delisin sen deli! Yüzüne vuracaktın! Öyle susmakla olmaz! Evlisin, evliymişsin diyecektin!
Diyemem.
Niye diyemezmişsin? Korkun neden?
Ya evet derse?
Derse der, demezse ne değişir? Evli değil mi?
Arkadaşları uydurmuştur belki.
Oo, sen kızım tamam olmuşsun, gözün bir şey görmez olmuş. En iyisi git ayaklarına kapan, kalk evine git, bende kalmakla bir şey halledemezsin.
Gidemem. Görürsem, hele aynı odada. Kaç gün yüzüne baktım. Hep öyle kendi halinde. Yaşamasından, limon portakal satmasından, yanımda olmaktan memnun. Hep dilimin ucunda. Evli misin? Sonra duymuş gibi birden başını kaldırıp yüzüme bakışı, bir şey mi dedin diye sorması, o anda korkudan donup kalmam, ya sorsaydım, ya evliyim deseydi! Ya da niye sordun, bana inancın yok mu dese! Darılıp kızsa! Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bana bak, kendine gel. Yarın sabah erkenden kalkar gidersin. Gider görürsün dükkanını, evini, gözünle görür rahatlarsın. Bu kadar mı yüreğin yok? Çok kıymetli bir şey bulursun da sonra bulduğuna bile bin pişman olursun. Nereye koyacağını bilemezsin, öyle mi? Bir matahmış gibi!
Hadi eve, annenize söyleyin dedem erken gelecekmiş deyin. Gelirken de et getireceğim. <laughs> Sen ne istiyorsun, buyur.
Elma bir kilo.
Halil nasıl?
İş değil bu seninkisi. Böyle sebepsiz yere ayrılmak mı olurmuş?
Olurmuş meğer.
Boş ver, erkeklik uğruna yıkma evini.
Sen de kes artık, uzatma, karıştırma bu lafları!
Efkarlısın tabii. Bozuksun.
En zoru buymuş.
O zaman hiçbir şey olmamış gibi git, sofrayı kur, sonra münasip bir şekilde ne oldu diye sor, olsun bitsin. Hı?
Sıhhatine Sabihacığım, hoş geldin.
Afiyet olsun hayatım.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım
Çekemedin mi fotoğrafımı?
Titrerim mücrim gibi.
Yeter seyrettiğin, hadi bakalım! Bıktım, hevesimi aldım, geçti gitti! Bir daha peşime düşme, eteğime sürünme, tamam mı?
Belalın mıydı?
Sevgilim, dostum, kocam!
İyi bozum ettin herifi. Neyse, gitti ya boş ver. Bir daha da gelmez.
Gelmez evet, gelmez. Gitti. Bir daha aramaz, sormaz beni. Siler ebedi.
Sakin ol kızım, keyfine bak, bizler varız evelallah.
Çekilin!
Az önce anlaştık ya, zam da yaptım. 10 yevmiye de avans vermedim mi?
Halil! Halil! Halil!
Benden sana yar olmaz. En iyisi kavgasız gürültüsüz yüz yüze gelmeden ayrılmamızdır. Sen de vakit varken kendi yoluna döner gidersin, ben de.
Senden
İşlerinde hayırlı başarılar.
bir hatıradan başka bir daha geri dönmem. Yalan kattın aşka, kalbimi kıra kıra, bırakmadın hatıra. Günahını yalancı dudaklarında ara, dudaklarında ara.
Buyur abicim.
Burada mı?
Vallahi burada değil abicim. Buyur bak istersen. Sabiha bu ara buraya gelmez, senden kaçar. Şeye bakıver istersen, Despina'nın oraya. Kuytu bir meyhanedir. Benden bahsetmezsin elbet. Sabiha'yı aradığını da çaktırma.
Başka biri mi var?
Bilmem.
Dostu oynaşı mı var?
Bilmem.
Bilirsin. Biri mi çıktı ortaya?
Bilmem, kendisine sor.
Sormam. Evet derse?
Büyütme be abiciğim, bu dünyada her şey olur. Sen de başkasını bulursun, eteğine elimi sildim der geçersin. İstersen bir konuşayım Sabiha'yla.
İstemez. En iyisi sana hiç gelmemiş olayım.
Peki, ben gideyim şekerim, geç kaldım zaten.
Vay! Kokusunu aldın öyle ya. Bir de hesabımız var seninle. İyi ettin geldin.
Düş önüme.
Okumadın mı?
Yürü.
Dur bakalım. Uzattın.
Halil! Benim yüzümden hep bunlar. Ya ölecek ya öldüreceksin. Niye geldin? Gelmeyecektin.
Geleceğimi biliyordun ama. Nedir istediğin?
Bilmem. Sıkıldım belki, yetti belki. Her birimiz yolumuza gitsek.
Yolumuz?
Öyle.
Birleşti biliyorum.
Yok, birleşecek gibi değil. Benim yolum başka. Seni tanıdıktan sonra anladım bunu. Seninle beraber olduktan sonra seni... Sevgi de yetmiyormuş. Çok eskiden rastlaşacaktık.
Sabiha.
Nasıl olsa ayrılacak yolumuz, bulurlar seni.
Ölmez, kasığına dokundurdum bıçağı. Çok yatmam, merak etme. Sen böyle varken içerisi zindan olmaz bana. Ziyaretlere de gelirsin, doya doya görürüm. Tahliyeden sonra da alırız başımızı gideriz başka semtlere. Olmazsa başka şehre bile gideriz.
Öyle mi sanıyorsun? Kolay mı o kadar?
Ben içerideyken rahat vermezler sana. Ey Allah'ım!
Kimselere görünmem, seni beklerim.
Beklersin.